Değerli katılımcı, klinik araştırmalar için on dakika programımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size adaptif tasarımlardan bahsetmeye çalışacağız. Adaptif tasarımlar son zamanlarda çok gündeme gelen ama iyi de anlaşılamayan bir konu. Niye böyle bir şeye gerek oldu? E, yapılan çalışmalar gösterdi ki son yıllarda klinik ilaç geliştirmesine çok ciddi para ve emek harcanmasına rağmen yeni gelişen moleküllerin sayısı giderek azalmakta. Peki böyle bir şey niye var? Çünkü ilaç geliştirme süreleri çok uzun ve masraflar çok yüksek. Ve yeni ve acil hastalıklar var ki bunlar hızla bunlar hızla ilaç ya da aşı gerektiriyor. İşte SARS'ta gördüğümüz gibi, Ebola'da gördüğümüz gibi ve şu anda Covid'de gördüğümüz gibi. Yetim hastalıklarımız var. Çok az sayıda gözüküyor. İlaçlara ihtiyaç var ama hasta bulmak çok zor çalışmaya ve de bireysel tedaviler de bu ihtiyacı getirdi. Ama nereden bakarsanız bakın temel belirleyici unsur burada süre ve masrafların çok olması. İşin kötü tarafı, siz bu kadar masraf yapıyorsunuz, bu kadar vakit ve emek harcıyorsunuz ama e, faz bire giden ilaç adayınızın faz üçü geçip de ruhsat alma olasılığı da e, hala çok düşük. Gördüğünüz gibi tüm endikasyonlarda bu oran sadece yüzde on civarında. Yani her on ilaç adayından ancak bir tanesi ruhsat alabiliyor. Bunlar işte şanslı olan hematoloji ve hematoloji özellikle hematolojide her dört ilaçtan bir tanesi, dört ilaç adayından bir tanesi ruhsat aşamasına gelebiliyor. Ee, dediğim gibi ciddi bir baskı var. Bu baskı özellikle günümüzde aşılarda çok hissediliyor. Covid on dokuzun gelmesiyle birlikte çok ciddi bir aşı ihtiyacı duydu ve bir an evvel aşıların üretilmesi gerekiyor ve bu alanda da kırılmamış rekorlar kırılmaya başlandı. Normal bir aşı gelişmesi altı yedi yılken altı ayda aşı geliştirilmesi gerçekleşmek üzere. Ee, işte tüm bunlar adaptif tasarımları gündeme getirdi. Çünkü hıza ihtiyacımız var. Ee, adaptif tasarımın tanımı böyle. Çalışma sırasında verilerin analizi sonucu çalışma tasarımı ya da hipotezinde önceden belirlenmiş değişikliklerin yapması. Ee, normal klasik e, tasarım, e, klasik çalışmalarda biliyorsunuz çalışmanın başında her şeye karar verilir. Çalışma sonuna kadar da bunlar çok özel durumlar olmadığı sürece değişmez. Ama adaptif tasarımlarda çalışma süresince ara analizler yapılır ve buna göre değişiklikler yapılabilir çalışmaya ilgili. Biraz bunları göreceğiz. Şimdi bu bir klasik e, klinik çalışma. Faz bir ile başlıyorsunuz. Faz bir sonlanıyor. Sonlandıktan sonra faz birin analizini yapıyorsunuz. Bu analiz eğer uygunsa faz ikiye geçiyorsunuz. Faz iki bitiyor. Duruyorsunuz, analiz yapıyorsunuz. Bu da uygunsa faz üçe geçiyorsunuz. Faz üçten sonra da yeni bir analiz yaparak eğer sonuçlarınız uygunsa ilacın adayınızı ruhsat almak üzere ilaç otoritesine sunuyorsunuz.
Bu bir klasik faz yaklaşımı. Ancak e, adaptif tasarımlarda işler biraz daha değişik. Çünkü klasik yaklaşımda süre çok uzuyor. Bu beklemeler yüzünden. Halbuki adaptif tasarımda bu fazlar korunmakla birlikte analizler farklılaşıyor. Burada ne yapıyorsunuz? Faz biri yapıyorsunuz. Faz biri yaparken bir analiz yapıyorsunuz, durdurmuyorsunuz. Eğer bu analiz sonucu uygunsa faz ikiye geçiyorsunuz. Faz iki sırasında da analiz yapıyorsunuz. Orada değişiklikler yapabiliyorsunuz. Ee, ve çalışmaya faz üçte devam ediyorsunuz. Ve en sonunda bir analiz yaparak faz üçte e, sağlık otoritesine başvurabiliyorsunuz ruhsatçı. Hatta özel durumlarda faz ikide bile analiz sonuçları çok iyi çıkarsa geçici onay için e, ruhsat otoritesine başvurmak mümkün. F D A son zamanlarda böyle provizyonel e, ruhsat onayları verdi. Diyelim ki bir klinik araştırma yapmaya karar verdiniz. Bu klinik araştırmayı yaparken belli bir hastalığa sahip bir popülasyon içinde o popülasyonu temsil edecek bir hasta grubu oluşturuyorsunuz. Bu hasta grubunu ikiye ayırıyorsunuz. Bir kola araştırdığınız ilacı verdi, verirken diğer kolu ise kontrol grubu olarak kullanıyorsunuz. Ya karşılaştırma ilacı veriyorsunuz ya plasebo veriyorsunuz. Ve çalışma süresince de hastalar bu ilaçları alıyorlar ve çalışma sırasında erken toksiğe maruz kalıyorlar. Çalışma bittikten sonra da ilacın geç toksik etkileri varsa tabii bunlara da maruz kalabiliyorlar. Bu durumda karşısına dört tane senaryo çıkabilir. A ilacı çok iyi bir ilaçtır aslında. Dolayısıyla bunu erkenden kesebilecekken bile çalışma sonuna kadar herkese vermiş olursunuz. İkinci senaryo, A ilacı aslında başarısızdır, işe yaramamaktadır ama çalışma sonuna kadar herkes ilacı almak zorundadır. Çünkü çalışmanın belli bir süresini tamamlamak durumundasınız. Üçüncüsü, A ilacı zararlıdır aslında ama siz çalışma sırasında bu zararı hele hele fark etmezseniz çalışma sonuna kadar insanları, gönülleri bu zararla karşı karşıya bırakırsınız. E, dördüncü senaryo ise aslında sizin bu çalışma tasarımınız çeşitli nedenlerle bu bir sonuca varma şansı yoktur. Buna futility de deniyor. Bu tip tasarımlarda sonunda bir şey çıkma ihtimali olmasa bile çalışmayı sonuna kadar tamamlarsınız. Peki bunu önlemek için ne yapmalı acaba? Bu ilk defa bin dokuz yüz seksenli yıllarda denenen, başlayan bir grup sekanslı analizlerle, tasarımlarla karşımıza geldi bunun çözümü. Ne yapıldı? Çalışmanın belli bir yerinde bir ya da birden fazla ara analiz yapıldı ve bu ara analiz sonuçlarına göre çalışmalar gerektiği zaman erken kesilmeye başlandı. Tabii erken kesildiği zaman ne oluyor? Hem süre kısalıyor, hem daha az masraf, daha az emek harcanıyor, hem de insanları, gönülleri boş yere erken ve geç toksiteyle maruz bırakmamış oluyorsun. İşte grup sekanslı tasarımlar adaptif analizlerin ilk e, başlangıç olarak kabul edilebilir. Tabii zaman içinde bunun çok yararlı olduğu görününce bu yaklaşımın daha da geliştirildi ve karşımıza adaptif tasarımlar olarak geldi. Şimdi adaptif tasarımların en önemli özelliği, adaptif tasarımlarda ne yapacağınızı ara analiz sonrası baştan karar vermeniz gerekiyor. Yani hipotezi, e, protokolü hazırlarken bunları yazıyorsunuz. Ne yazıyorsunuz? Ben bu ara, ara analizleri hangi zaman aralıklarında yapacağım? Bir tane mi yapacağım? İki tane mi yapacağım? Ne zaman yapacağım? Belli bir hasta sayısında mı yapacağım? Belli bir olay olduğu zaman mı yapacağım? Belli bir olay sayısına ulaştığım zaman mı yapacağım? İkincisi, bu analizi kör mü yapacağım? Yani verilerin kime ait olduğunu, hastaya da kontrol grubuna ait olduğunu bilmeden mi yapacağım? Yoksa görerek mi yapacağım? İkincisi, üçüncü şey, neyi analiz edeceğim bu arada? Yani e, neye bakacağım dosyalarda? Dördüncüsü de eğer orada beklediğim istatistiki anlamlıkları görürsem neyi adapte edeceğim? İşte adaptif tasarım senaryosunun başlangıcı böyle. Ondan sonra çalışma başlıyor, ara analiz yapılıyor. Bu ara analiz sırasında genellikle çalışma sonlanım noktaları, çalışmayı bırakma oranları, advers olaylar, bunlara bakılıyor. Ve sonra da eğer gerekiyorsa çalışma durdurulabilir ama bunun dışında da çok sayıda adaptasyon yapılabilir devam ederek. Örneğin çalışmaya alınma kriterlerini burada değiştirebilirsiniz. Randomizasyon sisteminizi değiştirebilirsiniz. Eğer çok kollu bir çalışmaysa bir kolu çalışma dışına atabilirsiniz. İlacın çalışmadığı kolu. Hasta sayısı değişebilir. Veri toplama aralıkları değişebilir. Yani gördüğünüz gibi adaptasyonları çok çeşitli yapmak mümkün. Bunun en erken örnekleri kardiyoloji çalışmalarında karşıma geldi. Paradigm çalışması England Journal of Medicine'da iki bin on dörtte yayınlanmıştı. Bu kalp yetmezliğinde angiotensin neprilisin inhibitörleriyle enalapril karışma, karşılaştırması çalışmasıydı. Şimdi bu çalışmada çalışma öncesi tahminlerde bu çalışmanın sonlanım noktasının çalışma bittiği zaman iki bin dört yüz on gönüllüde olacağı düşünülmekteydi ve otuz dört ayda da tamamlanacağı düşünülmekteydi. Ve e, bunun için de üç tane ara analiz önerildi. Fakat çalışma sonunda, ara analizler sonunda çalışma kesildiğinde otuz dört ay yirmi yedi aya inmişti. iki bin dört yüz on tane sonlanım noktasının da e, daha az sayıda hastada görülerek, iki bin hastada görülerek çalışmanın sonlandırılması mümkün olduğu anlaşıldı. Yani böyle bir avantaj var. Fakat bunun daha farklı örnekleri de oluyor. Bu da CHARM çalışması. Kandesartan çalışmasında çalışmaya alınan gönüllüler iki gruba ayrıldılar randomize edilerek. Bir grup kandesartan alırken diğer grup plasebo alıyordu. Çalışma başlamadan evvel şu tip kararlar alındı. Denildi ki Biz bu çalışmayı eğer iki grup arasındaki tüm nedenlere bağlı mortalite farkı sıfır nokta sıfır sıfır bir P'den daha düşükse durdurabiliriz. Çünkü çok artık anlamlı bir fark var. Devam etmek doğru olmaz. Ancak e, biraz hassas olalım. İlk on sekiz ay içinde P değerini sıfır nokta sıfır bir değil de daha da düşük bir değerde, daha da anlamlı bir düzeyde tutalım daha doğrusu. P sıfır nokta sıfır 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 birin altında olsun durdurma kararı verebilmek için. Ve çalışma başladı. Çalışma başladığı zaman ara analizler yapılmaya başlandı. İlk ikinci ara analizde P değeri sıfır nokta sıfır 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 yedi idi. Aslında bu durdurma kriterine uyuyordu. Çünkü P sıfır nokta sıfır sıfır birden küçük. Ama ne karar vermişlerdi? on sekiz ayda evvel, önce, on sekiz aydan önce bu P değeri çok daha düşük olmalıydı. Dolayısıyla çalışma devam etti. Üçüncü ara analizde ise P değeri sıfır nokta sıfır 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 iki idi. Yine anlamlıydı ama on sekiz ay dolmadığı için çalışmaya devam etti grup. on sekiz aydan sonra yapılan dördüncü ara analizde ise P yine sıfır nokta sıfır sıfır birden küçük çıktı. Aslında görüyorsunuz ki on sekiz ay geçtiği için çalışmanın durdurulması mümkündü. Ancak Bağımsız Veri İzleme Komitesi, ara analizlere bakan, inceleyen komite dedi ki doğru, çalışmanın durdurulması için uygun bir şeye ulaşılmış vaziyette. Ancak dikkat ederseniz P değeri giderek şey oluyor, daha anlamsız bir yere doğru gidiyor. Yani giderek şeyi kay-, gücü azalıyor. Bekleyelim, çalışmayı durdurmayalım, biraz daha gidelim. Ve gerçekten de çalışma bittiği zaman yapılan ara analizde her iki grup arasında P'nin sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu, yani anlamsız hale geldiği gözüktü. Bu da işte adaptif tasarımların bir anlamda da başka bir faydası, çalışmayı erkenden durdurmayı da önleyici bir şey var. Ama işte bu kararları çalışma başında başlamaya doğru vermek gerekiyor. Dolayısıyla ne işe yarıyor adaptif tasarımlar? Belirgin yarar ya da zarar durumunda çalışmayı erkenden durdurmaya yarıyor. Boşuna devam etmeyen, sonuç vermeyecek bir çalışmayı boşuna devam etmeyi önlüyor. Bu anlamda kullanımı e, önemli. Ne tip tasarımlar var? Genellikle bunları literatürde karşımıza bunlar basket araştırmalar, umbrella araştırmaları, dikişsiz araştırmalar gibi geliyor ki daha çok bunlar onkoloji çalışmalarında çok karşımızda. Kısaca bunları da görmek gerekirse, şimdi basket çalışmalarda sepetin içine çok sayıda hastalık koyuyorsunuz. Yani örneğin farklı solid tümörler koyuyorsunuz. Bunların biyoma, üzerinde biomarkerları var. Bunlara yönelik tedaviler veriyorsunuz. İlaç, bir ilaç ya da birden fazla ilaç uyguluyorsunuz. Ve ara analizde eğer bu kanser tiplerinden bir tanesi verilen tedaviden fayda görmüyorsa artık o kolu çalışmadan ayırıyorsunuz. Buna drop the loser, yani kaybedeni düşür de deniyor. Çalışmaya diğer üç kolla devam ediyorsunuz.
Veya iki kol olabilir bu çalışmanın gidişine göre. E, bu bir örnek işte C S O'da yayınlanmış. Küçük C akciğer sağı, küçük C dışı akciğer sağı, timus kanseri gibi farklı kanserler alınıyor çalışmaya. Değişik biomarkerlar ve değişik tedaviler var ve bunlar da standart tedaviyle karşılaştırılıyor. Tabii görüyorsunuz burada surrogate biomarkerlar kullanılıyor. Bunlarla çalışma tamamlanıyor. Farklı tümörler ve farklı markerlarla. Ee, yalnız dediğim gibi burada karar vermek çok önemli. Hangi durumda durduracaksınız? Bakın bu çalışmada yanıt oranı eğer o grupta yüzde beşin altındaysa, altı aylık progresyon olmadan sağ kalım yüzde on beşin altındaysa diyor durdurursunuz. Yani çok hiçbir şey elde edememezsiniz. O zaman o grubu dışarı çıkartabilirsiniz. Bunlar da bu çalışmada kullanılan surrogate biomarkerlar, yani ölçülen e, sonlanım noktaları, hedefler pardon. E, ikinci örnek ise umbrella çalışmaları, şemsiye çalışmaları. Burada ise tek bir genellikle kanser var. Ancak bu kanser üzerinde ilaç hedefi olabilecek çok sayıda e, hedef var. Burada mutasyonlar söz konusu. Siz her mutasyona karşı ayrı bir ilaç veriyorsunuz bu, bu çalışmada. Bir de kontrol grubu alıyorsunuz. Eğer bu ilaçlardan bir tanesi çalışmasa onu dışarı atıyorsunuz. Bakın e, bu iyi bir örnek. LungMap çalışması Clinical Cancer Research'ta yayınlanmış iki bin on beşte. Tek bir tanı ama çok sayıda mutasyon var. Tek tanı bunlar e, squamous hücreli akciğer kanseri ve bunların üzerinde değişik moleküller var. Bunlara karşı farklı ilaçlar uygulanmıştır bu çalışmada. Şimdi bunun bir de şöyle bir faydası var. Şimdi çalışmaya başladınız, hastaları randomize ettiniz. Faz iki aşamasında farklı gruplara farklı ilaçlar kullanmaya başladınız. Ara analiz yaptınız. Bir grubun başarısı olduğunu gördünüz ve faz ikiyi e, kriterlerini gerektirecek şekilde de hasta almışsınız. O grubu dışarı atıyorsunuz. Diğer e, gruplara, yarar gören gruplarla faz üçe devam ediyorsunuz. Ve faz üçten sonra da işte e, eğer başarılı olursanız ruhsat otoritesine başvuruyorsunuz. Dikkat ederseniz burada adaptif tasarımdan tipik özelliklerinden birini görüyorsunuz. Durmadınız. Bunlara da dikişsiz çalışma deniyor. Seamless çalışma deniyor. Çeşitli adaptif tasarımlar var. Çeşitli adaptasyonlar var. Bu tabloda da onları görebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.